Aa, bu da ne ya böyle? Aa, aa, ay ses de çıkarıyor. <laughs> Ee, bana ne kadar para yeter? beş yüz. beş yüz yeter. <laughs> Bir sürü oyuncak alacağım. İşte beş yüz yazdı. Hadi, hadi param gelsin şimdi de. Ee, o ne? Ne diyor orada? Ha, kartı koy diyor. Hadi Evcilik T V şu oyuncağı kuralım.
Tamam tatlım. Evet, hadi bakalım şimdi oyuncağı kuracağız. Ondan sonra seninle birlikte A T M'ye gidip para çekeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu nedir size biraz anlatayım. Bu bir A T M. Ee, tam böyle gerçekleri gibi yapmışlar. O yüzden çok hoşuma gitti. Size hemen göstermek istiyorum. Arkasında e, pil koyacağımız yer vardı. Hemen pilleri koydum. On tarafına getirdim. Yani açık konuma getirdim. Şimdi şu kısmına da para koyacağım arkadaşlar. Çünkü daha sonra para miktarı gireceğim ve oradan çıkacak o paralar. Hemen yerleştirelim. Evet, bakın yepyeni güzel paralar. Evet, bunu ne yapıyoruz? Arasına koyuyoruz sanırım. Araya koyduk. Hemen yerine yerleştirelim. Ön tarafı çevirelim. Şimdi diğer işleri yapmamız lazım. İki tane kredi kartım var. Bunlar bende duracak. Bir anahtarımız var. Burayı açmak için. Burası ise bozuk paraların biriktiği yer. Evet. Şuradan kağıtlarımızı çıkaralım. Yapıştıracaklarımızı yapıştıralım. Mesela şunu almamız lazım. Bunu A T M'nin tepesine yerleştireceğiz ama önce şunu yapıştıralım. İşte, işte artık bir A T M'miz var. Yaşasın. Ve kredi kartlarımızın etiketleri var. Kids Bank. Harika. Kids Bank. Şöyle hemen yapıştıralım. Evet, birinci kartımız oldu. İkinciyi de yapıştıralım. Bu da Play Express kartı. Diğerini de arkalı önlü yapıştırdık. Artık bizim kredi kartımız var. Hem de iki tane. Bakalım şuraya böyle hızlıca hızlıca ne oluyormuş, neler yazıyormuş, nasıl kullanıldığı e, yazıyor buralarda. Biz onu keşfederiz. Onu kenara atalım. Bu neymiş? Ha, bu da e, Türkçesi. Broşürün Türkçe nasıl kullanıldığı. Aslında on off yaptığımızda herhalde buradan nasıl seçeceğimizi gösteriyor. Aşağı doğru gitmek istiyorum ben.
Türkçe yapmak istiyorum. Aa, Türkçe yok. Evet, İngilizce, İspanyolca, Almanca ve Fransızca var. Biz İngilizceyi seçelim. Enter dediğimizde seçmiş oluyoruz. Sonra da işlemlerimizi yapmak için kullanacağız. Bunlara herhalde şimdi ihtiyaç yok. Evet, paramızı yerleştirdik. Onda da sorun yok. Bakalım başka nelerimizi yapacakmışız. Paralarımızı attığımızda onlar içeri çekmeceye girecekler. Onda da sıkıntı yok. Tamam, biz bu işi zaten keşfettik. Şimdi şunlar buradan gitsin. Gelelim bozuk paralarımıza. Bu acaba oyun oynamak için falan mı atılıyor ki bozuk paralar? Bunları da böyle çıkarıyoruz. yirmilikler. Bunlar yirmilik. yirmi kuruş. Bu da ellilikmiş. Aa, demin açtığımız da elli kuruştu. Ay çok merak ediyorum parayı nasıl verecek acaba? Tamam. Şimdi şu paralarımız kenarda dursun. Ben kredi kartlarımızı yanımıza alacağım ve Baby Alive'la banka A T M'sine gideceğim. Hadi bakalım bizi izleyin. Baby Alive, hadi gidelim para çekelim, sonra da dondurmacıya gideriz.
Ay yaşasın. Hadi, hadi gidelim hemen.
Evet Baby Alive, bak bu A T M. Biz şimdi buradan para çekeceğiz, tamam mı tatlım?
Tamam, ben de basabilir miyim?
Tabii ki basabilirsin. Evet, şu Kids Bank kartımızla bakalım para çekebiliyor muyuz? Ha, welcome dedi bize. Welcome. Welcome dedi bize. Biz de e, hoş bulduk diyelim, tamam. A T M. Enter password diyor. Aa, ne dedik, ne desek? sıfır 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 diyelim. Aa, yanlış dedi. E kaç peki? Bizim öyle bir şeyimiz de yoktu ki. Enter password bir, iki, üç, dört olsun. Insert dedi. Ha, para dedi. Evet arkadaşlar, para atmaya devam ediyoruz. Para çekebilmemiz için paramızın olması lazımmış. Atalım biz de bunların hepsini. Oh. Bizim ne attığımızı nereden biliyor ya? Boyutları mı? Boyutları farklı. Oh, paralar birikti. Vallahi akıllı da alet ha. Böyle boyutlarına göre paranın ne olduğunu biliyor. Şimdi yirmi atıyorum, bakalım bilecek mi? Aa, bildi. Bir daha yirmi attım. İşte gördünüz mü? Boyutlardan tanıyor. Ben bütün paraları atayım.
Bakalım biz paramızı çekebilecek miyiz yoksa paraları yanlış mı şey yaptık? Evet. Şimdi kartımızı koyduk. A T M. Password diyor. bir, iki, üç, dört. Enter. Hmm, yüz çekmek istiyorum. <laughs> Yaşasın. Evet, bir yüzlük geldi. Ay bu yetmez. Bu yetmez. Bir daha çekelim hadi. üç yüz yazıyorum. Yaşasın. Yuhu, işte dört yüz paramız oldu. Şimdi bu dört yüz parayla acaba biz neler yapabiliriz? Ee, düşünelim bakalım. Oyuncakçıya gidebiliriz mesela, ne dersin?
Aa, harika, bayıldım ama ben de basmak istiyorum düğmelere. Hadi hadi kartı çıkar.
Ay tamam hadi peki. Bunu çıkaralım. Sen o zaman şimdi bu kartla çek bakalım.
Aa, hadi bakalım. Şimdi basacağım. Enter. Aa, bir.
Ben basayım senin için. Evet, enter'a bas bakalım.
Aa, evet.
Bas bakalım şuraya. Evet, hadi bakalım bir iki yüzlük çek sen. Önce bir yüz çek, sonra yüz çek. Çünkü pa- çok da para kalmamış. Basalım. Ben senin için basayım tatlım. Yuhuu! İşte yüz paracık. Bir daha basalım hadi. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bakın bir sürü paramız oldu. Çok zevkliymiş ya. Değil mi, ne dersin?
Evet, çok zevkli. Baştan bir kere daha yapalım.
Tamam, hadi baştan bir daha yapalım. Şimdi arkadaşlar şu paraları tekrardan atalım içine. Tamam mı? Kartımızı çıkaralım. Ondan sonra tekrar yapacağız. Bu arada oyunları da merak ediyorum. Onlara da bir bakarız. Evet, bir yüzlük unutmuşuz, olsun. Şimdi öncelikle kartımızı yerleştiriyoruz. Kartımızı yerleştirdik. A T M bölümündeyken okumuz Enter tuşuna basıyoruz. Ve bize diyor ki şifreni yaz. bir, iki, üç, dört yazdım. Şimdi Para çekmeye bastım. Aa, bizim paraları görmedi mi? Hmm. Ee, şimdi hemen tekrar paralarımızı koymamız lazım. Hmm. Oraya basmamız lazımdı. Önce depozit vermen lazım diyor. Neyse biz de öğrenmiş olduk. Bazen oyun oynamak da çok zor oluyor arkadaşlar. Şu an oyun oynamak zordu mesela ama çözdük. Demek ki neymiş? Önce kılavuzu okuyacakmışız. Evet, paramızı yatırdık. Bunu çekeceğim şimdi. Evet. Taktım kartı. Evet, paramız birikti. Şimdi ben buradan beş yüz çekeceğim. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. İşte beş yüz paramız geldi. beş tane yüzlük geldi. Harika. Daha önceden de çektiğimiz bir yüz vardı. Oh, bununla bayağı bir oyuncak alırız. Şimdi şeyi merak ediyorum. Bunu bir çıkaralım. Tekrar takacağım ve game bölümünde neler varmış ona bakalım. Game bir. Aa, Tetris. Bayılırım. Ha, çok da beceriksizimdir. Aa, ne oluyor bunlar böyle? Skor gördüğünüz gibi yüz. Game ikiye bakalım neymiş. Ne? Ne yapmam lazım? Gördükçe basacağım galiba. Öyle mi? Ay neyse, oyun oynamak bugün benim için çok zor oldu. Ben artık tamam, e, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. A T M çok güzel ama benim için biraz zor bir oyunmuş. Siz kesin bunu çok kolayca, rahatça oynarsınız. Ama para çekmek çok zevkliydi değil mi Baby Alive?
Evet, çok zevkliydi. Annem hep para çekiyordu. Ben de merak ediyordum. <laughs> İyi oldu, birlikte para çektik.
Evet, bence de. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi oyunlar.